Herkese merhaba. Şu anda Xiaomi on iki Pro elimde. Biraz önce ShiftDelete YouTube kanalında kutusundan çıkarttık ve sıra onu test etmede. Bu telefon içerisinde Snapdragon sekiz Gen bir var ve bu telefon hem sıcaklık hem performans hem de içerisindeki yazılım konusunda oldukça iddialı. Ben sizlerle beraber on dakika boyunca en ağır grafiklerde bu telefonu test edeceğim ve bir batarya süresine bakacağız. on dakikada ne kadar ısındı, performansta düşüş olacak mı ve tabii ki sıcaklık. Yani böyle kırk derece civarlarında sıcaklık bekliyorum ama kırk beşe doğru da bir sıcaklık asla beklemiyorum. Çünkü telefon içerisindeki işlemci dört nanometre mimariyle beraber geliyor ve ısınmaya karşı da özel çözümleri telefonda var. Şimdi gelin on dakikalık P U B G serüvenine başlayalım. Teste geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu telefonu bize Çetin Bey gönderdi. Çetin Bey'e de teşekkür ediyoruz. Bize telefonu ulaştırdığı için. Gelin teste girelim. İlk olarak ayarlara gireceğim. Burada sizlere göstermem gereken detay batarya kısmında olacak. Şu anda performans modundayım ve yüzde otuz dokuzluk bir şarjım var ve hemen şöyle kapatıyorum. Ardından da P U B G'ye burada giriyorum. Şimdi P U B G'ye girdikten sonra yapacağım şeyi sizlere söyleyeyim. on dakika oynayacağım ve burada da bir kronometreyi göreceksiniz ve on dakika içerisinde şarjımız ne kadar azaldı buna bakacağım. Önce bir haritayı seçelim, ondan sonra süreyi başlatalım. Şöyle bir harita yüklenirken ben sizlere detaylardan bahsedeyim. Şöyle sıcaklığı sizlere göstereceğim. Burada benim bir neyim var? Sıcaklık ölçerim var. Şöyle bir şuralara bakalım. otuz altı derecelik bir sıcaklığım şu anda bulunuyor. otuz altı nokta iki, otuz altı nokta dört ve otuz altı nokta iki. Telefon genel olarak otuz altı derecelik bir seviyede. Şimdi uçağa bindik. Hemen şarj seviyesine bakıyorum. iki elli dört geçe yüzde otuz dokuzdayız. Burada on dakikalık bir sayacı şu anda başlatmış oldum. on dakika boyunca en güçlü ayarlarda oynayacağım. Hatta hemen onu da göstereyim şurada sizlere. Grafikler kısmında Ultra H D'de Ultra'dayız. Çünkü bu telefon bunu hak ediyor. Snapdragon sekiz Gen bir. Hemen artık oyun moduna geçiyorum ve görmüş olduğunuz gibi Allahu Allah diyerek olaya dalıyorum. Şöyle şuraya doğru atlayacağım. Valla bir şey söyleyeyim. Hani telefon gerçekten çok tatlı. İçerisinde altı nokta yedi inç büyüklüğünde bir ekran var. yüz yirmi hertz yenileme hızını iki K çözünürlükte verebiliyor. Şu anda da hiç takılma, donma, herhangi bir şeyle karşılaşmadım daha. Zaten siz de görüyorsunuz ve şundan bahsedeyim sizlere. Bu altı nokta yedi inçlik ekran bayağı iyi. Yani elinize aldığınız zaman anlayabileceğiniz bir duygu. Yani dalgaların sesini siz anlayamazsınız gibi moda girdim ama gerçekten bu ekranın yüz yirmi hertz yenileme hızını iki K çözünürlükte verebiliyor olması aslında işlemcinin ne kadar iyi olduğunu gösteren göstergelerden bir tanesi. Ultra ayarlardayım. Şu anda hiçbir şekilde donmam yok, kasmam yok. Çok rahat bir şekilde oynuyorum. Elime herhangi bir sıcaklık gelmedi. Geldiği an direkt olarak sizlerle beraber bakacağım telefon ne kadar ısınmış diye ama bu arada aha direkt V S S'yi bulduk. V S S sevenlerdenim ben. Hemen şöyle olaya giriyorum.
Var mı hiç etrafta birileri, yakınlarda birileri? Yok. Buraya tek başıma inmişim. Şöyle bir kontrol edelim. Bakıyorum, yok. Tamam, çok tatlı. Harman Kardon ses sistemi var. Bu da hani telefon hoparlörünün ne kadar iyi olduğunu gösteriyor bize. Hem sağda hem de solda hoparlör bulunuyor. Bu da bizi P U B G oynarken stereo bir şekilde düşmanın nereden geldiğini anlamamızı sağlıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim, telefon iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanına sahip. Ve merhaba. Hop. Ve on iki gigabaytlık da bir RAM şu anda telefonumuzda bulunmakta. Snapdragon sekiz Gen bir var. Abi deli dehşet bir şey ya. Şuraya mutant almak istiyorum ben. O silahlar güzel. Bugün silahlar güzel. Biraz hızlanalım. Haritayı bir elden geçirelim. Bir ses var. Nereden geliyor? Şu an çözemedim sesin nereden geldiğini. O kadar söyleyip söyleyip hızlıca gidiyorum. Başlıyoruz. Ben seviyorum ya bu haritayı ama bir şey söyleyeyim mi? Heh, benzin alalım, biraz araba bulacağız. Hop. Bu arada elime hiç sıcaklık gelmedi ya. Telefon bu konuda bayağı iyi olabilir. Şunu şöyle bir açalım. Tekrar bakıyorum. Tekrar bakalım. otuz sekize çıkmışız. otuz sekiz, otuz altıdan otuz sekize çıktık. altı buçuk dakika içerisinde. Telefonun arkası biraz deri kaplama gibi. Bundan dolayı çok sıcaklığı hissettiğim alüminyum falan olsaydı yüzde yüz hissederdik. Hiç kaçarı yoktu. Artık yukarı doğru gideyim. Bir araba bulabilseydim iyiydi. Hmm, şurada bir şeyler olmuş. Şurada birbirlerini öldüren insanlar var. Şöyle bakayım. Herhangi bir şey yok. Burada kimse yok. Vallahi şansınıza sessiz bir bölgeye atlamışız. Hiç insan yok. Şöyle ilerliyorum. Hı, biraz önce öldürdüğüm yere geldim yine. Hemen tekrar aşağıya. Şimdi tekrar karşıya geldim. Şöyle yirmiye doğru gidiyorum. Ama hiç kimseyi bulamadım. Tamamen sessiz. Alan daha daralmadı. Araba var mı diye bakacağım. Var. Beni de alır mısın? Beni de al. Beni de al. Heh, heh. Bindik. Bu arada telefonun iş... Aa dur. Hı. Telefonun işlemcisini en çok buralarda görüyorsunuz. Çünkü biraz önce yürürken bu kadar grafik yenilemesi yapmıyordu. Ama şu anda arabada artıyor. Şöyle sıcaklığı bir tekrar kontrol etmek istiyorum sizlerle beraber. Hop otuz sekiz, otuz dokuz. Telefonun sıcaklığı artmaya başladı. otuz dokuz, otuz yedi buçuk. Sol taraf biraz daha sıcak bak. Burada kim var acaba? Ula yavaş yo. yirmiye götürecek bizi. Heh. Biz şöyle Pochinki'ye falan götür. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Elime sıcaklık gelmeye başladı. Yavaş yavaş. Bak şu an işlemciyi daha ne kadar zorlayabilirim diye bilmiyorum. Hop. yirmiye gittim.
Abi sen sürme. Şu an anladığım kadarıyla Ponçiki'ye doğru gitmek istiyor ama önce bir yola çıkacak. Abi ben burada ineyim. Şuradaki arabaya gideyim. Beni sal. Sen beni bırak. Hadi araba eski mi? İşte grafikler ne kadar iyi olursa olsun uzaktaki arabaya güvenmeyeceğim. Beni geri al. Oo! Gitti. Birisini gördü o. Tekrar bindik. Lan lan. Lan mermi tam bitecek yeri buldu. Hemen V S S. One shot hakkım var. Bir tane hakkım var. Aa, telefon dondu. Bir tık dondu. Neyse hazır o fırsattan istifade. Ustam sen bu arabayı nasıl sıkıştırdın ya? Helal olsun la sana. Hı. Yapma yapma yapma. Oo. Ya of ya. Bir tane arabamız vardı, onu da kırdı ya. Vay vatan haini ya. Buradaki arabaların hepsi de eski. Hı. Şu arabayı alayım ben gideyim. Oğlum bunda mı tekerli? Ha bu da eski. Hiç yeni araba bulamayacağım galiba. Ben öyle bir şey hissettim kendimde. Neyse sıkıntı yok. Tekrar yollara düştük sizlerle beraber. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum. Yola atılacağım tekrar. Büyük ihtimalle yolda araba bulurum gibime geliyor. Gayet tatlı. Şöyle aşağıya doğru inelim. Arkadaşlar son otuz saniye kaldı ama ben bu süreyi arttıracağım. on beş dakikaya çıkalım diyorum. Çünkü henüz hiçbir aksiyon alamadık. Telefon kasıyor mu kasmıyor mu göremedik. Arkadaşımız iyi çıkmadı. Çok büyük şanssızlıklarla boğuştuk. Kimseyi de bulamıyoruz. Şurada biri mi var? Yok. Heh. Arkamdan mı geliyor? Vay şerefsiz. Yollarda araba var mı diye bakıyorum. Bak hiçbir donma, kasma, takılma, herhangi bir şey yok. Helal olsun be. Telefon gibi telefon be. Ah sese bak. Herkesten çok özür diliyorum ve tekrar başlatıyorum on dakikalık süreyi.
Marked a location. Enemies ahead.
Şöyle şuraya doğru gidelim. Abi orada birini gördüm. <clears throat> Orada biri var. İşte bu aradığım aksiyon. Pat pata küte. İşte aradığım aksiyon. Eğilmeyeceğim lan. Korkmuyorum lan senden. Ne yaptı o? Hacı dayı. Bu kadar ya. Bu iş bu kadar. Hemen gidelim. Çanta karıştırılsın. Lan hep yanlış tuşa basıyorum. Tamam. Çantada ne varmış bakalım. Güzel. İyi. Benzer şeyler çıktı. O kötü oldu.
Hemen şöyle. Birisi ateş ediyor bu arada bize de. Şu arabaya bir bineyim. İn, bana ver arabayı. Hey. Hı. Teşekkür ederim. Hemen kalabalık bölgelere doğru gidelim. İşte bu ya. Aradığım oyun buydu ya. Sonunda be. Hemen şöyle enerji geldi. Hızlı bir şekilde gidiyorum. Şuralarda adam var mı diye bir kontrol edelim. Ardından bölgemize geri gideceğiz. Evet, işte bu. Gel güzelim, gel. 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 Vur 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 vur. Abi vursana adama. Heh. Hı. Bu kadar ya. Bitti. Bu bir. Var mı buralarda kalan? Şu ne? Motor. Dön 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 dön. Birisi varmış orada. Hı, kendi arabanı al. Okey. Devam ki. Bu arada telefon sesi güzel geliyor. Çok açmayacağım sizi rahatsız etmesin diye. Ama bir tık elimde ısındı biliyor musun? Onu çok net hissediyorum. Şöyle bir mod var. Bu arada bakın Game Turbo modu. Game Turbo modunda burada farklı şeyler yapabiliyorsunuz. İşte parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Belleği temizleyebiliyorsunuz. Mesela belleği şu anda temizledim. Burada batarya modunu değiştirebiliyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kırk sekiz F P S alıyorum. C P U'nun yüzde elli dördünü kullanıyorum. Burada da bu detayları görebilmek mümkün. Ve aa, balansı almış şeyi. Game modu, heh, performanstayım şu anda. Harika. Kaç F P S veriyor peki şu anda telefon? Şu anda altmış dört F P S'i rahat bir şekilde alıyorum. Tamam, tatlı. Tabii doksan F P S isterdik ama doksan F P S bu telefonda maalesef şu anda göremiyoruz. Şöyle araba giderken kaç F P S alıyorum? Burada da yine altmış bir, kırk. Tam istediğim performansı şu an için vermiyor telefon. Ama bunun sebebi tabii ki tam telefonla değil. Heh. Geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. Burada kimse var mı? Zengin giriş yaptım. Bir ses daha var. Şey nereye düştü ya? Bir silah sesi geldi. Çok uzaklardan. Kutu nereye düştü onu bulamadım. Neyse devam. Ve beş dakikalık daha sürenin sonuna geldik. Vallahi arkadaşlar şimdi şu otuz saniyede bitireceğim. Ardından sizlerle beraber bir değerlendirmesini yapalım bu işin. Kimseyi bulamadım. Son olarak bir şöyle bir arabayla gaza basacağım. Kaç F P S aldığımızı ona yakından bakmak istiyorum. Hemen şöyle arabayla seksen yüz kilometreye doğru çıkıyorum. Bakın ağır, telefonun iş yükü ne kadar artıyor. Arada bir sürü, tabii konuşurken şeye bastık. Arada bir sürü iş yükü çıkardım telefona. Bir sürü grafikler şu anda akıyor ve hop bir tık kasma donma var bak. Bir tık. Isınınca onu bir hissettim. Bak şöyle bakalım. Şu anda kırk F P S, kırk bir F P S. Tam performansı vermiyor. Hemen şöyle bir süre bitmişken telefonun şeyine de bakalım. otuz üç. on beş dakika içerisinde telefon otuz dokuzdan otuz üç. Hatta tam şu anda tam yüzde otuz ikiye düştü. Peki sıcaklık ne durumda? Ben bir de onu göstermek istiyorum size. Şöyle bir bakalım. Açıl.
kırk bir derece, kırk derece, kırk üç derece. Telefon kırk üç dereceye çıkmış. Ben dedim ama bak kırk F P S'lere falan kırk iki, aşağılara doğru da sıcaklık bayağı artıyor. otuz dokuz. Tekrar bir yukarı geliyorum. kırk iki buçuk derece. Telefonu kırk iki buçuk dereceye kadar çıkartmışız. Bir de siz bunun içini düşünün. Şu an gerçekten bayağı ısındı. Ama helal olsun. İçerisinde dört bin altı yüz miliamperlik bir batarya vardı. yüz yirmi watt gücünde bir adaptörle şarj olabiliyor. Ve şöyle söyleyeyim size, on sekiz dakikada şarjını tamamlayabiliyorsunuz. P U B G testini tamamlamış olduk. Biraz sıkıcı bir test oldu. Onun da ben farkındayım. Çünkü oyun o kadar da bize güzel şeyler vaat etmedi. Çok fazla insanla kapışmadık. Bizim takım arkadaşımız da bayağı sıkıcıydı. Ama günün sonunda Xiaomi'nin en güncel ve en güçlü telefonunun on beş dakika içerisinde ne kadar ısındığını ve ne kadar bir şarjının gittiğini görebiliyoruz. İşin açıkçası yüzde kırk üçlük bir ısınmayı asla beklemiyordum. Bu telefonla alakalı incelemeleri sizlerle beraber yapmaya devam edeceğiz. Ve son söyleyeceğim şey de bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Xiaomi'nin en güncel telefonu neler yapabildiğine yakından bakmış olduk. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.